Hepinize merhaba, Wonder Blader kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Beyblade X'teki en güçlü 10 karakter hakkında konuşacağız. Tabi bu liste benim kendi listem olacağı için her türlü eleştiriye açığım, fakat eleştirilerinde dozunu kaçırmazsanız sevinirim. Ve bana bu fikri veren arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Şu anda ekranda o yorumu atan arkadaşımın da ismi çıktı. Şimdi sizleri hiç bekletmeden listeme geçelim. Evet, 10 numarada arkadaşlar Team Phalanx'ten Takumi Ishiyama var. Yani Ishiyama'yı 10. sıraya koymamın sebebi 10 yıllık bir pro tecrübesinin olması ve Beyblade'e olan Stone Mont Blanc'ın da gayet iyi bir defans türü olması. Fakat zaten Ishiyama'yı da çok sevmem. Yani özünde evet iyi bir karakter. Fakat birazcık kibirli ve kaba bir Beyblade'çi. Zaten sadece tecrübesinden dolayı 10 numaraya koydum. 9 numarada Rex Jura var. Rex gayet güçlü bir karakter. Onun 9. sırada olmasının nedeni Rex'ten kendime göre daha üstün gördüğüm Beyblade'çiler var. Rex'i o yüzden 9. sıraya koydum. Rex'in Tyranno Beat'i kullanışı gerçekten inanılmaz. Hani güzel kullanıyor Tyranno Beat'i. Beyblade hakkında da bilgisi olduğu söylenebilir. Beyblade'lerin zayıflıklarını falan anlayabiliyor kolayca. Ama dediğim gibi Rex'ten daha ileri olduğu için onu 9. sırada bıraktım. 8 numarada şaşırtıcı bir isim var. King Manju var. Yani hiç istemiyorum onu 8 numaraya koymak. Yani hiç, gerçekten hiç istemiyordum fakat diğer karakterlere bir bakınca hani kafamda düşünüyorum bunlar Manju'yu yener falan filan diyorum yani. İnanılmaz, bakın inanılmaz güçlü bir Beyblade'ci benim gözümde. Leon Claw'u kullanışı, onun dışında Extreme Dash hamlesi, Extreme Dash, King of Beast inanılmaz bir hamle. Rakibi hakkında yine güzel tespitler yapıyor. Ve onun da bayağı bir Beyblade tecrübesi var. Gerçekten benim X serisindeki en sevdiğim karakterlerden biri. 7. sırada arkadaşlar Barn var. Barn Fujiwara yine benim gözümde çok güçlü bir Beyblade'ci. Beyblade'e olan tutkusunu gerçekten insanlara aşılamaya çalışan ve bunu da dışarıya yansıtan bir Beyblade'ci. İnanılmaz. Gerçekten çok asil ve çok ne denir? Güçlü bir Blader aslında. Evet, 6. sırada ana karakterimiz Bart Kazami var. Şimdi Bart'ın ana karakter olduğunu biliyoruz. 6. sırada olmasının nedeni, şimdi Bart bu X serisi boyunca bir maç bile kazanamadı. Yani Bart sevenler yanlış anlamasın. Bart'ı aşağılamak için bunu söylemiyorum. Bir maç kazanamadı fakat kendini çok iyi geliştirdi. Önce Beyblade'i yok edildi. Daha sonrasında HellsScythe'ı elde etti. Onunla kapışmalar yaptı. Kimini kaybetti, kiminde daha başarılı oldu. Hell's Chain'le aynı, HellsHammer'la aynı.
6. sırada olmasının nedeni ise diğer kalan 5 Blader'ın Bart'tan, yani ben Bart'tan daha üstün gördüğüm için ve çoğu da zaten Bart sevenler yine yanlış anlamasın, Bart'ı hemen hemen yenen Beyblade'ciler. Evet, 5. sırada serimizin 3. ana karakteri olan Multi Nanairo var. Multi gerçekten hani Multi'nin özelliklerinden hiç tartışmamıza gerek yok. Multi'nin de sahip olduğu birden fazla kişilik, renk, Blader becerisi, Beyblade'leri inanılmaz güçlü bir Beyblade'ci bence. 5. sıraya koymamın nedeni de Multi'nin üstündeki Blader'lar Multi'den daha üstün olduğunu ben düşünüyorum. 4. sırada şampiyon Pendragon takımından Multi'nin de ablası olan Shiguru Nanairo var. Shiguru'nun 4. sırada olmasının nedeni Multi'yi neredeyse küçükken tabi 10.000 kez falan yenmesi ve zaten bir kez daha kendi beyi olmadan ödünç bir Beyblade'le Multi'yi de yendi. Yani Multi'den yukarı koymamın sebebi bu. 4. sırada olmasının sebebi ise Pendragon takımında bir şampiyon Blader, yani şampiyon demek zaten ne demek olduğunu biliyorsunuzdur yani. Koskoca kulenin şampiyonu, kalkıp da onu ben 8'e 9'a koyamazdım yani. O yüzden 4. sırada Shiguru var. 3. sırada belki hepinizi şaşırtacak bir isim Queen Manju var. Queen Manju 9999 tane galibiyet almış bir Blader. Modern Beyblade ilk çıktığından beri oynuyor. Sadece 9 kere kaybetti ve bu 9 kere kaybettiği Blader'ların içinde ikisi var ki Queen Manju'dan daha üst sıradalar. Zaten büyük ihtimal hepiniz anlamışsınızdır. Yani Queen Manju'yu ben gerçekten çok severim. Ve zaten X serisinde de böyle bir efsanenin olması, bize aktarılma stili gayet güzeldi. Hani Modern Beyblade ilk çıktığından beri oynuyor ve hala o ruhu kaybetmemiş. Sadece 9 kere Beyblade savaşlarında kaybetmiş. Geriye kalan 9999'unu kazanmış. Şimdi ise ilk ikinci sıralara gelelim sizlerle birlikte. Evet, ikinci sırada arkadaşlar Chrome Ryugu var. Chrome'un ikinci sırada olmasının nedeni öncelikle birincisi Queen Manju'yu yenmesi. Mangada bu açık bir şekilde gösteriliyor. Chrome Ryugu Queen Manju'yu yenen 9 Blader'dan biri ve gerçekten inanılmaz, bakın inanılmaz bir gücü var. Yani bunu zaten robotla kapışıyor. Animenin 24. bölümü müydü tam hatırlamıyorum onu. Robot kendisinin kopyası olan bir fırlatma, yani nasıl diyeyim. Robot Chrome'u kopyalıyor diyelim. Cobalt Drake'ler kapışıyor ve Chrome'un Cobalt Drake'i böyle normal Cobalt Drake'den, yani robotun Cobalt Drake'inden daha hızlı dönüyor. Normalde ikisi de aynı Beyblade fakat Chrome'un bu gücü Cobalt Drake'i daha da üst seviyelere taşımış. Ve gücü bize aktarılan, yani Beyblade'de aktarılan en iyi karakter falan bence Chrome. Gayet güçlü bir Blader.
Ve şampiyon takımın lideri, yani lider olmak demek, özellikle de şampiyon takımın lideri olmak demek direkt böyle Burst serisindeki baş dörtlü, dünyadaki baş dörtlü gibi bir şey demek. Yani inanılmaz bir gücü var zaten. Daha ne kadar övebilirim bilmiyorum ama. Şimdi birinci sıraya geçiyoruz. Zaten birinci sırayı artık hepiniz bulmuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ekusu Kurosu var. Yani Kamenix arkadaşlar. Birinci sırada olmasının birçok nedeni var. Öncelikle Queen Manju'dan, yani bir Blader efsanesinden üstün olmasının sebebi onu Queen'i yenen 10. Beyblade'ci olması. Yani 9 tane vardı. Fakat Jaxon diyeceğim, hani Ekusu değil de Jaxon ağzıma biraz daha alıştı. Jaxon Queen'i yenen 10. Beyblade'ci oldu. Chrome'dan da üstün olmasının sebebini yani nasıl açıklayabilirim? Hiç yani zorlamadan Chrome'u yeniyor. Onun dışında yani inanılmaz bir gücü var. Yine aşırı iyi Beyblade kullanabiliyor ve neredeyse 7 senelik bir Beyblade geçmişi var kendisinin. Küçüklüğünden beri Beyblade oynuyor ve DranSword da onun 7 yıllık bir partneri gibi bir şey. Bir sürü Extreme Dash hamlesi yapabiliyor. Asla Beyblade'e olan tutkusunu yitirmiyor. Beyblade'in bir spor değil, bir oyun olduğunu düşünüyor Jaxon. Kimisi Beyblade bir spordur, böyle hiç önemli bir şey değildir falan filan diyor ama Jaxon tam aksine Beyblade'in oyun ve sadece eğlenme amaçlı olduğunu söylüyor. Bu da zaten sadece Volt'ta vardı. Volt Aoi'de vardı Burst serisinden. Jaxon da büyük ihtimal Volt'tan esinlenen bir karakter. Ve yani Beyblade'lere olan güç aktarımı diyelim gerçekten inanılmaz. Ben çok severim Jaxon'ı. Jaxon da birinci sıradaydı. Listemiz bu şekilde de tamamlanmış oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Beyblade X'teki en güçlü 10 karakteri konuştuk. Listeyi umarım beğenmişsinizdir. Listede gözünüze takılan bir yer varsa dediğim gibi eleştiri dozunu çok abartmadan yorumlara yazabilirsiniz. Hani linç atmazsanız sevinirim. İşte bu böyle mi konur, şu şöyle mi konur falan demezseniz sevinirim. Bu benim kendi görüşüm. Listeyi ve videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.